Tamam oynayalım hadi.
Tamam.
Hadi go.
Bir saniye bekleyin.
Hadi go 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 go. Hemen açıyoruz Çeto. Dağılmayın bir yere ha chat. Bak sizin için oynuyorum.
Pardon pardon.
Attığını izlesene Efe bir hemen girmeden önce.
Ne?
Ne diyorsun lan?
Attığın videoyu izlesene.
Nereden attın?
Discord özelden.
Bakayım.
Neye baksan pizza.
Ve diğerleri sizi bekliyorum.
Ben gündelik hayatta
Bir dakika ne? Bekle bekle.
Kullandığımız eşyalardan
Neye baksan pizza.
Kodu atarsın.
Ben gündelik hayatta kullandığımız eşyalardan örnek vermeyi seviyorum.
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyoruz. Vol iki defa walkout.
Alıyorum.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Aa, neredeyim?
Tabii bundan çok daha uzun.
Tamam.
Peşindeyim orospu, peşindeyim orospu, peşindeyim orospu, peşindeyim.
Ya bu ne kadar hastalıklı bir video ya.
Kaç kişi olduk? Tamam Semih de geldi. Kaç kişi olduk?
iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Semih şey e, Zafer'i çağırayım mı?
Arkadaşlar sevgili chat. Hadi artık bir impostor olmam için. Abi hani ne olur impostor ol gibisinden zincir falan yapmayın. Sarıya sayı yazmayın lütfen de. Hani güzel dileklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
O sırada interneti halledip geliyorum ben.
Alo alo alo. Kuruyoruz.
Hallediliyorum.
Abi bir şey diyeceğim, benim atışım çıktı galiba.
Gidecek misin?
Nereye?
Hastaneye.
Hastaneden geldim zaten.
Pardon duymamışım orayı.
Sakin ol ya. Kim kuruyor Esra?
Furkan'ın bir güncellemesi varmış. Çok küçük, hemen kurup gelecek.
Furkan?
Furkan deyince bakma. Ayı dersen belki bakar.
Ayı.
<laughs> Aynen.
Efendim.
Kaç dakika?
Geldim geldim. İnternet hallettim de abi.
Tamam, kurmanı bekliyoruz.
Ben dedim ama ayı dersen bakar.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Chat renk seç. Renk seç. Seçtiğiniz rengi alacağım. Renk seç. Oğlum çok fazla farklı renk söylediniz. Çok fazla siyah var ama. Çok fazla siyah var. Siyah alacağım. Tamam, siyah alacağım. <clears throat> Ee, chat'in benden istediği renk siyah bu arada. Siyah rengi bana bırakırsanız sevinirim.
Okey.
Kusura bakma brom.
Esra abla yatacağım diye Efe abi yaptım ya. Esra abla yaptım. Didem atıyorum.
Chat o zaman bir dakika. İki, iki renk arasındayız. Kırmızı mı siyah mı onu söyleyin. Kırmızı mı siyah mı? Çok kırmızı ve çok siyah geldi. Kırmızı mı siyah mı? Tamam, siyah ezdi şu an. Alo.
Buradayım buradayım.
Alo.
Tamam, siyah siyah, benim rengim siyah.
Alo, alo, alo.
Geldi mi kod?
Geldi.
Geldi geldi.
Nerede, yönetimde yok? Ha, ben yönetimde değilim.
Sana D M'den de attım abi.
Pardon.
Bana da atsanıza ya.
Ee, girmiyor buraya Furkan tam olarak.
Europe
Ben girdim vallahi.
Giriyor.
herkes girdi abla.
Dur bir dakika.
Başka kim istiyor kodu?
Hello.
Onu da atayım.
Are you here?
Tam şimdi girdim. Ah, attı yine beni.
Heh.
Bana kod gelmedi hala.
Arkadaşlar
Atıyorum İsmet.
lütfen oyunda miklerinizi kapatın.
Tabii ki.
Dayı koka. Dayı sen sen nasıl dayısın?
Onlar kapamıyordu.
Kafandaki ne ya?
Sana ne lan, çiçek takamaz mı dayılar?
İsmet attım kodu.
Pardon dayı, özür dilerim. O zaman hazır mısın?
Oyun ayarları. Ee, bir saniye.
Kırılmış boğazım.
Ya.
TikTok çekiyoruz canlı.
Bir saniye pardon.
Didem geldi.
Bak abi aşağı gel, ikimiz ortada buluşalım, sonra ben şarkıyı vereyim, sağa sola ayrılalım.
Gel.
Burası. Ben sola gideceğim, sen sağa.
Tamam.
Veriyorum.
Kırılmış boğazım.
Ee, bir şey diyeceğim. Hızı düşürüp yapabiliriz istiyorsanız. Slow mu?
Of düşür düşür.
Düşürsene hızı.
Gel, gel.
Ama bir dakika dur. Heh, tamam.
En düşüğe aldım.
Hayır, önce birbirimize bakalım.
Hepiniz yukarı gelin o zaman, onlar yapsın.
Dur.
En düşük de şu an.
Siz
Tamam.
Tamam bekle.
yukarı gelin.
Veriyorum.
Baş.
Veriyorum.
Kahpe yukarı gelsene.
Kahpe çık ya.
Dur. Heh, veriyorum.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Tamam, hızı normale al ve başlat.
Ya güzel lan. Oğlum sinirlendim çok yavaş olunca.
Bence böyle oynayalım.
Başlarken söyleyeyim, chatteyim hala çünkü ben.
Geride şu an.
Başladık.
Alıyoruz alıyoruz imposter'ı.
Başladım.
Didem düştü. Didem
Didem düştü.
Hayır, Didem düştü.
düştü.
Çık çık, biri çıksın.
Didem düştü.
Biri çıksın.
Leave attım bozulsun diye bir daha girdi.
Ha, helal helal helal.
Oğlum ben bu oyunu var ya biliyorum. Devam. Oh.
Aldık impi. Aldık impi.
Tamam, çıktım chatten. Başlayabiliriz.
Aldık impi.
Bismillah.
Helal be chat. Helal be chat. Hem de Mert'le. Güzel. Şurada minik bir fake.
Alo.
Evet. Alo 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 alo.
Alo.
Yes.
Matt Bey'in Matt Bey de içinde. Tam girişinde.
Mad Bey girişi.
Aynen.
Admin tarafında biz
Abi ben bir şey sorabilir miyim birine?
Dört vardı kadında.
Sor.
Didemcim sen yukarıdaki e, yaprak dökmeyi yapmadan aşağıyı nasıl yapıyorsun? Tam olarak anlatabilir misin bana?
Yaptım ben onu.
Ben görmedim. Gören var mı peki Didem?
Furkan A F K değilse Furkan'ın görmüş olması gerekiyor ben yaptıktan sonra aşağı inerken.
Okey, bu kadar.
Selam dünya.
Soracaklarım. <laughs> Semih.
Selam dünya.
Selam Semih.
E, infosu olan yok mu?
Benim hiçbir infom yok.
Benim de yok.
Benim tek gördüğüm e, Bay Yuvan elektrik tarafa göre gitti. Ben atmış olabilir. Ve ayıcık o taraftan geldi.
Hayır.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Bay Yuvan, Bay Bay Yuvan
Bay Yuvan kapıdan çıktı, ben gördüm.
Tamam, tamam, tamam,
ben elektrikteyken elektriğe benim yanıma girdi, ondan sonra kapıdan çıktı.
Evet,
Evet ben ben elektrikteyken de Efe abi geldi içeri.
Doğru.
Tamam da ben elektriğe ben atmış olabilirsin mesela. Kimse olmadı.
Hayır oğlum, ben içerideyken geldi adam aşağıdan.
Olamaz.
Ondan sonra çıktı.
Semih ben Semih ben çıkarken Bay Yuvan giriyordu içeri. İçeride de zaten hali hazırda Efe abi vardı.
Pıt pıt ediyorsun sen.
Tamam, tamam.
Ayı bir git de şu mikini düzelt gel.
Pıt pıt.
Tamam.
Info
Diğerleri neredeydi?
Kusura bakma Esra abla.
Ee, Bağırmasana.
Diğerleri neredeydi acaba?
Söylüyorum. Ben ilk admindeydim. Adminden kafeye, oradan storage'da yaprak dö- döktüm.
Bağırma.
Oradan da elektriğe gittim. Oradan çıktım yukarı weapons'a gidiyorum.
Belli bir info yok. Skipleyelim. Bu arada oyun sonunda kimse bir şey değiştirmesin ki herkese gelebilsin. Bir şey değiştirince renk menk ve kafadaki falan bozuluyor.
Emrin olur paşam.
Hayır yani.
Tamam İlkan imposter değilsin, anladık, bir dahaki el istiyorsun.
Ee, kafeteryada A F K'yım, pıt pıt pıtı çözeceğim.
Tamam bak, güven kazandık. Güven kazandık bu el, tamam mı? Güveni kazandıysak...
Kill almanın zamanı gelmiştir sevgili chat. Hadi. Gel.
<clears throat> Ee, Esra'yı asabilir miyiz?
Sebebi neydi?
E, kamerada izliyordum. Medbay'den bir kafa çıkarıp geri girdin, sonra aşağı taraftan birden yürümeye başladın.
Bir şey söyleyeceğim, ben Medbay'de değilim ki Furkan.
Tamam işte değilsin zaten.
konuşsun.
Aşağıdan koşmaya başladım yani. Diğer kamerada başka tarafından
Aşağıdan koşmadım ben. Navigasyon üstünden Weapon'ın oradan geçiyorum ben. Furkan görmedin mi beni?
Hmm.
Evet.
Bir saniye ben
Ee, siz niye Body'nin nerede bulunduğunu sormuyorsunuz?
Ben neyin kapısında?
ben e, şey
Ben gördüğümü söyledim.
bak Didem, ben ve İlkan önden koştu Upper Range'e. Sonra ben bize ben ve İlkan oyalandık orada.
Hı hı.
Ve sonra yukarı çıktım. E, Didem ölüydü ve bir vent atladı. Ben direkt reportlamadım. Önce reaktöre girdim çünkü oradaki ventin tek reaktörle Upper Range olduğu için.
Gördüm.
Reaktörde Daiko vardı sonra ve e, Kingem de oradan geldi. Upper Range'den.
Evet. Ben
Yani ikisini bir
Ben
yukarıdan geldim.
var.
kendimi açıklayabilir miyim
E, es, evet evet.
Bu arada
müsaade ederseniz?
Esra şey, şey. Yani renk olarak sana Okey.
sen açıkla, senden sonra da ben söyleyeyim.
Şöyle ben kendimi şöyle açıklayayım. Ben hep kafedeydim önce. Furkan A F K'yım dedi ya. A F K rolü yapıp birini öldürmesin ya da birisi gelip Furkan'ı öldürmesin diye başında bekliyordum. Oradan geçerken Emir de gördü, Didem de gördü. Sadece bekliyordum ben.
Evet.
Daha sonra
Ben de gördüm.
Ben de gördüm.
aynen. Daha sonra ee, Furkan kafenin öbür tarafına doğru hareket etmeye başlayınca ben de navigation'a girdim. Oradan çıktım. Weapon'ın oradayım ve Furkan da orada görev yapıyor. Yani Furkan'la yan yanayım.
Doğru doğru. Renk, renk karıştırmış olabilirim. Kahve de olabilir. Çok benziyor yakın.
Ben İlkan'a güveniyorum.
Bayağı aynı morla kahve.
Evet.
Aynen İlkan.
Ha, ben de Semih'e açıklama yapayım.
Hayır kanka.
Ee, Semih zaten reaktöre girdiğinde ben zaten reaktördeydim. Yani ventten gelme gibi bir durum söz konusu değil. Hatta Semih gelmeden evvel reaktöre önünden bir ya da iki kişi daha geçti. Ben zaten ortadaki slotun başında uzun görevi yapıyordum. Sen geldiğinde de yapmaya devam ediyordum bu arada.
Ben gördüm.
O zaman büyük ihtimal ya, ya King'em o zaman ya da hala vent'te bekliyordu.
Ben gördüm bu arada.
Ben direkt reportlamadım.
Abi ben ne yaptığımı söyleyeyim.
Ben sadece Furkan'dan eminim şu an. Sadece Furkan'a güveniyorum ve sadece Furkan'dan eminim. Onun dışında kimseden emin değilim.
Ben en sağda son görevimi yaptım. Kablo görevim vardı. Sonra admin'e gittim. Medbay'de birisi sabit duruyordu. Ölümü diye bakmaya gittim. Ondan sonra da yanınıza geldim zaten.
Vallahi ben security'ydim. Semih de gördü yani. Full orada şey izliyorum.
Ben bu, ben bu King'eme hiç, hiç inanmıyorum ya. Hiç güvenmiyorum bu King'eme.
Kameralar izleniyordu
Ben dedim sadece
Sen bir şey söyleyeceğim.
ama kim tarafından bilmiyorum.
Ya Efe ya Kingem dediğinde Kingem neye göre söyledin onu anlamaya çalışıyorum.
O oradan geldi çünkü ve e, reportlamadı.
Ben
Ben Upper Engine,
Kill neredeydi ki?
Upper Engine'de.
Upper Engine'de miydi?
ben yani tamam okey ben anladım.
Upper Engine'de değildi ki.
Kingem'e yıkarız biz bunu. Kingem'e yıkarız.
Efe abi.
Efendim?
Medbay'e ya ben normalde sağ tarafa doğru gidecektim. Medbay'in oradan geçerken ölüyü gördüm. Efe abi de oradan çıkıyordu zaten. Reportlamadı da yani.
Ben Medbay'den çıkalı aşağı yukarı on beş saniye oluyor.
Dayıko sen değil misin?
Evet benim.
<laughs> Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Bence hemen asmayalım.
Tamam.
Biraz keyfini çıkar abi. Çok fazla da gelmiyor zaten.
Sen, sen beni astırabileceğine nasıl bu kadar eminsin?
Ben astıracağıma emin değilim. Bir imposter kesin sensin zaten.
Yok hemen asmayalım dedin ya.
Tamam. Ben sadece diğer arkadaşlar da e, benimle aynı fikirde düşünürse asarız diye söylüyorum.
Tamam, diğer arkadaşlara diğer arkadaşlara ben fikirlerini e, geliştirmeleri açısından bir tane infoda bulunayım. Ben çıkalı aşağı yukarı on beş saniye oluyor Medbay'den ve hiçbir alakam yokken durup dururken report geldi.
Bu arada ben kameradaydım.
Evet.
Yani E- Efe çıktıktan aynen.
Evet ben de gördüm. <clears throat>
Ee, Efe çık Efe çıktı. Efe çıktıktan işte yani on beş saniye değil de bir on saniye falan geçmiştir herhalde.
on saniye geçtiyse ping var muhtemelen.
Self report olabilir mi? Çünkü sen bizim yanımızdan gittin Emir. Hayır ondan.
Ben
Aynen Emir yanımızdan çıktı çünkü. Self report
evet abi
Çıktın sen o sırada.
olma ihtimali var.
ben çıkarken şey animasyon gözüküyordu yani çıkıyordu tam.
Ben çıktıktan sonra on saniye sonra geldiyse report zaten hiçbir şey düşünmeye gerek yok şu anda.
Dediğim gibi ben Efe ve Emir'den çok şüpheleniyorum. İkisi.
Yok kanka, Efe çıktıktan e, şey e, yani Efe çıktıktan bayağı sonra report geldi.
Hayır işte ben de onu diyorum zaten. Çünkü şunu söylemeye çalışıyorum.
Efe değil yani büyük ihtimalle.
Ben çıktım. Ben çıktıktan sonra ben dümdüz yürüyorken durup dururken report geldi. Bir de mikrofonunu açıp direkt olarak Efe dedi. Muhtemelen bence geçen seferki Upper Engine hikayesinden sonra hazırlanmış bir senaryo gibi geldi bana birazcık yani.
Ee, abi peki Medbay'den çıktı nereye gidecektin?
Medbay'den çıktığımda gittim zaten. Gidecektin diye bir şey yok. Kafeter...
Yani
Nereye gittin?
Kafeterya...
Nereye gittin?
Kap...
kameradakiler eğer onaylıyorsa bende çok ping var.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Çünkü ben girdiğimde sen çıkıyordun.
Söyle.
Hayır ben de kameradaydım da e, Mert ne demiştin sen?
Dedim ya kanka. E, Efe çıktıktan on
on saniye mi demiş?
Evet, çıktıktan on saniye sonra dedi.
saniye falan
Anladım kanka tamam.
Ya Mert abiyle Efe abi muhtemelen.
Neyi anladığını söyler misin İlkan?
İlkan abi sen de kameradasın.
Biz de anlayalım. Çünkü
Ben
Onaylıyor
Emir
Şu an yanlış karar.
kameradaydım evet.
Emir önüne gelene suç atmaya başladı da bir de seni dinlemek istiyorum ben.
Kameradaydım. Kim ben mi?
Evet, anladım tamam.
on saniye kaldı bu arada.
Kameradaydım. Ben de kameradaydım çünkü yalan.
alttan alttan bana kinaye yapıyor bir de. Aman.
Az önce de ben kahveye verdim.
E tamam, sen de kameradaysan ne gördüğünü söyle amına koyayım.
De kahve.
Yani sadece dinliyor. Aynen kanks.
Ay on saniye değil de on.
Oğlum siktirin gidin şu emergency call'a bir daha basın.
Aynen kanks.
Aptal aptal hareketler yapmayın.
Of.
Hayır basmayın görev yok.
Evet İlkan abi.
Ne İlkan abi oğlum?
Evet İlkan tam gör, kamerada gördüğünü söyle. Görmediysen kamerada şu anda Emir'i asmamız gerekiyor. Niye Emir'i asmıyoruz biz baba?
Kamerada gördüğümde on saniye muhabbeti yoktu.
Doğru bu arada.
Daha kısa bir sürede çıkmıştı bu arada.
E tamam niye söylemiyorsun o zaman? Saatlerdir sessizsin. Ondan sonra skip vote verdim bir de üstüne üstlük. Ondan sonra bir de burası dağıldıktan sonra çıktım buradan.
Yo.
Ben senin yerinde olsam, ben senin yerinde olsam on saniye geçtiğini görsem buradaki herkesi kahpeyi veya beni asmak üzerine ikna ederim amına koyayım.
Skip vote vermedim, ben kahveye verdim.
Gittin orada bir de dağılıyorsun şeyin başında.
Tamam da
Şaka gibi.
o kadar emin değilim ki ben de o yüzden Mert geçen el de Mert'e verdim.
Siktir git, ben Emir'e oy verecektim, sana oy vereceğim
O yüzden Mert'e verdim.
Ulan geçen el niye bana verdin amına koyayım?
şimdi. Aptal mısın sen ya?
Oğlum çünkü senden şüpheleniyorum.
Bir saniye. Ben İlkan olmadığına aslında eminim. Çünkü Didem'in öldüğünde benim yanımdaydı.
Evet ya.
İlkan olmadığını
Benim yanımdaydı.
Ya kanka
eminsen İlkan salak salak konuşmasın o zaman.
aptal gibi davranıyor amına koyayım.
Yarım saattir Emir'le ilgili burada Emir adam öldürüyor. Efe diye claim atıyor. Güya ben adam öldürmüşüm. Emir mikrofonunu açtı anda Efe diyor. Bu amına kodumun emergency koluna basmak için ben bekliyorum buranın başında. Kimse de buna dikkat etmiyor. Yani hiç kimsenin bununla ilgili bir sorunu yok. Amına koyayım.
Ben de bekledim, ben bastım hatta.
Ben birini ben birini öl- pardon o zaman kusura bakma. Ben birinin öldürdüğünü görmüş olsam bir de şöyle bir şey olsa az önceki vote'da skip verirse kafayı yerim amına koyayım.
İlkan sen harbi konuş.
Abi bak on ihtimali yok. Çünkü sen tam çıktın sonra ben girdim. Yani İlkan abi muhtemelen hatırlamıyor. Mert abi de
Bir şey söyleyeceğim.
İlkan.
Efe abi claim.
O zaman o zaman Mert'in verdiği on saniyelik infoya sen diyorsun ki Mert'le Efe imposter diyorsun. Yani çünkü bu senaryoda ya Mert'le benim benim imposter
Evet.
Neyse.
olmam lazım ya da İlkan'ın seni korumak için saçma salak bir şey söylüyor olması lazım.
Onu korumuyorum ki sana da suç atmıyorum.
Aynen öyle.
Ben Mert'in gördüğünün yanlış olduğunu söylüyorum. Çünkü ben öyle bir şey görmedim ama
Tamam ne gördün?
Yanlış bile demedin kanka.
onu da görmedim.
Ha, aynen kanka yaptın geçtin amına.
Hayır dedim ya on saniye değil kanka dedim.
Hayır bu
Böyle bir şey yok
Yok yok yok dedi.
böyle bir info verme tarzı var
dedim.
Dedi.
mı? Kameranın başındaysan ben senin daha önce info verdiğini gördüm. Kameranın başında olsan sen orada herhangi bir sik görmüş olsan bin kere söylersin.
Abi
Çenen durmuyor senin amına koyayım.
Tamam işte ben de tam orayı kavrayamadım. Sadece onu söylediğin yalan olduğunu söyledim. Bu kadar. Kimseye suç atmadım zaten.
E tamam. Bu senaryoda peki
O yüzden
İlkan.
ölen ölen Esra'nın kanı kime kalıyor amına koyayım? Çünkü biri öldü ya hani ve şu an iki kişi claim'de ya. Mert, e, Emir ve ben pardon.
Ölen Didem bu arada galiba.
Baba
Yok yok
Son ölen Esra
Esra'yı buldum
Efe.
ablaydı.
demedin mi sen?
Ha, ben kimseyi buldum demedim.
Hayır. Didem öldü.
Son ölen Esra ablaydı.
Esra öldü. Esra öldü.
Tamam.
Didem ben bulmuştum.
Abla öldü.
İlkan konuş amına koyayım artık konuş.
Ne konuşayım söylüyorum amına koyayım dediğimi
Konuş amına koyayım.
Kanka neyi gördün?
söylüyorum ya. Ya bence kahveyi yalan atıyor.
E,
Çünkü öyle bir şey yaşamadı o kamerada. Ben kahveye veriyorum.
tamam.
Ya.
Ya siktir git amına koyayım.
Aynen kanka.
Şimdi mi aklına geldi o kamerada hiçbir şey yaşanmadı?
Aynen kanka.
Az önceden beri konuşmuyorsun.
Aynen savunun siz de birbirinizi.
Ya abi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım ya.
Görev yapın bitsin kazanamasınlar.
Benim görevim bitti bu arada.
Ölüler de yapsın.
Esra görevin varsa Allah aşkına yapmazsın.
Ben bu adamı astıracağım bir şekilde. Bu adamı bir şekilde astıracağım.
O kadar komik ki. <laughs>
Arkadaşlar evet, bence de çok komik. Ee, ayıcı öldürdü, ondan sonra da Lower Engine'deki vent'e atladı.
Abi ben ikna oldum, kendime oy veriyorum.
Okey. Çünkü saatlerdir seni takip ediyorum.
Dur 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 verme dur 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 dur. Mert sen ne yapıyorsun kanka?
Yanındayım amına koyayım, görevim bitti, seni takip ediyorum yarrak.
Niye takip ediyorsun beni?
<laughs> Yarrak.
Acaba niye amına koyayım? Ya Allah aşkına bana ver,
Semih,
Ben de
beni at. Bu nasıl bir oyun şeklinde?
Semih.
Ben niye takip ediyorsun diyor.
Ben de bende hiç claim yok.
Semih ben
Bende hiç claim yok. Sen beni niye takip ediyorsun? Altıma sıçtım beni keseceksin diye.
Evet evet Semih, ben o yüzden yanına koştum. Kamerada gördüm.
Evet.
Ya aynen kanka.
Seni takip ediyor.
Allah aşkına ben kendime attım bu arada.
Korumak için Allah rızası için ya.
Aynen.
Ben de attım.
Abi bir görev kaldı bu arada.
Aynen.
Bir görev kaldı.
Bir görev var. Evet, skipleyin, skipleyin.
Evet.
Ya skipleyecek bir şey yok.
Görev. Son görev. Son görev.
<laughs>
Son görev.
Oğlum zamanı uzatalım, zamanı uzatalım, zamanı uzatalım.
Yes! Hayır ya.
Ya double mı yedik?
Hayır ya.
Eee,
Hayır ya.
Ya
helalsin.
Yapamayacaksın.
Efe.
Helalsin.
Rica ederim, ne demek.
Ya bir görevi bir saat
<laughs>
<laughs>
bir görevi bir saat
Tam reportladım.
Hayır, İlkan'ın
yapamıyorum.
ya.
salaklığına o kadar sinirlendim ki son görevi yapmadım.
İşte.
Ya report basamadı Semih ya. Çok kötü oldu.
Hayır,
<laughs>
Tam tam bastım.
bastığı anda öldürdüm, bastığı anda.
Tam bastım. Tam bastım.
Oyna, oyna.
<laughs> Ya.